Diye gayrimenkullerdeki fiyatların birdenbire çok yüksek boyutlara gelmesi siyaseti de biraz hareketlendirir diye bekledim ama siyasetten beklediğim şey gelmedi. Şimdi siz Güzelbahçe'de kapı kapı, sokak sokak dolaşıyorsunuz.
Doğru.
Güzelbahçeliler bunca yıldır hep CHP'ye teveccüh ettiler.
Doğru.
Ve yani bir belediye başkanını 2-3 dönemde seçtiler yani şeyde. Şu anda geldiğimiz noktada nasıl bir Güzelbahçe görüyorsunuz? Ne istiyor Güzelbahçe'de yaşayanlar? Bir de göç geldi, göç oldu.
Doğrudur.
Yani bir zengin tarafı da var.
Doğrudur. Doğru.
Hala köy kalan tarafı da var.
Doğru. Evet.
Biraz Güzelbahçe'yi anlatın sizin şeylerinizle birlikte.
Doğru. Tamam. Tamam. Şimdi baktığımızda tabii sizin dediğiniz bölge itibariyle artık arsa değerlerinin çok yükseldiği bir atmosferde bütün gözlerin, işte bütün yatırımcıların, bütün fayda sağlamak isteyenlerin bu bölgeye gözünü dikmesi tabii biraz hayatın olağan akışında normal gibi gözükse de ama biz yerel yönetimlere aday olanların da Güzelbahçe gibi, Narlıdere gibi yerleri de koruyarak güzelleştirmek zorunda olduğumuzu bir kere altını çizmek gerekir. Şimdi baktığımızda Güzelbahçe geçmiş dönemlerde işte 5-10 bin nüfuslu bir köy kasaba görüntüsünde olan bir ilçemizken bugün geldiğimiz nokta 38-40 bine dayanan nüfusuyla ve gerçekten çok üst düzey bir demografik yapısıyla farklı bir ilçe oldu diye düşün. Bak çok net altını çizmek gerekir. Şimdi evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en üst düzeyde oy aldığı bir yerde, onun da altını çizelim. Ama bir gerçek var ki benim en büyük projelerimden biri de şu olacak. Yani baktığımızda proje anlamındaki efendim yolla ilgili, denizle ilgili, sahille ilgili dışında Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren toplumun, Güzelbahçe'deki toplumun benim birinci hedefim kerhen oy verilen değil, yürekten CHP'lileşen bir Güzelbahçe arzusu benim en büyük bu konudaki projelerimden biri olacak. Çünkü benim siyaset anlayışım biliyorsun, halka dokunan, dinleyen, çözüm üreten bir yapım var. Ve bu konuda da geçmişteki yaptığım görevler itibariyle de artık belediye başkanlığını gerçekten çok heyecanla, çok zevkle, kesinlikle çok iyi derecede yapacağımı da düşünüyorum. Bunun da altını özellikle de söylüyorum. Baktığında Güzelbahçe çok kısa zamanda da Türkiye'de tanınan bir butik ilçe olması gerçekten de çok yakın zamanda olmaması mümkün değil. Çok altını da çizerek söylüyorum.
Bence de.
Neden? Bakın 7,5 kilometre bir sahili var Güzelbahçe'nin. Ama O sahili kullanmak bir, eskiden hepimiz bilirdik. O Güzelbahçe akın akın denize Güzelbahçe'ye giderdik.
Doğru.
Güzelbahçe'deki plajları geri getirmemiz gerekiyor. En az 4-5 tane yerde Güzelbahçe'nin o eski plajlarını hayata geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama yetmedi, sadece plaj anlamında değil. Oranın mutlaka konuşlandıracağımız tuvaleti, soyunma kabinleriyle ve hatta da belediyemizin işlettiği, halkımızın 5 liraya 10 liraya çay kahvesini içeceği, denizini seyredeceği, halkın faydalanacağı, İstanbul'daki gibi böyle imar gerektirmeyen, işte geçici çözümlerle, bungalov tipi bir büfelerle belediyenin işlettiği ama buradaki rantın öne çıktı değil, halkın kullanımının sosyal anlamda kullanımına açık olan bir yeri yaratmamak mümkün değil.
Balık ekmekçi de olsun ama yani.
Tabii balık
<laughs> Yani lüks restoranların hali ortada.
İşte ben de onu demek istiyorum yani kesinlikle. Sonra baktığımızda denizi kullanmak sadece yüzmek anlamında değil. Güzelbahçe'nin denizini de farklı alanlarda da kullanabiliriz. Örneğin işte biz orada deniz sporlarıyla ilgili ki bir farkındalık yaratabiliriz. Çünkü oranın demografik yapısı buna da uygun. Yetmedi, aslında denizi aynı şekilde turizm amaçlı kullanabiliriz.
Bir ara vapur işleyecekti oraya. Ben yanlış hatırlamıyorsam Aziz Bey zamanında da çalışıldı ama
Evet, doğrudur. Evet. İskelelerle ilgili bir problemimiz var.
sıkıntı vardı.
O problem de ama çözülecek. Çünkü ben tuttuğunu koparan bir siyasetçiyim. Ben o konuda işte yine yazın Foça'ya, Karaburun'a deniz seferlerinin tekrar gelmesinle ilgili söz veriyorum. Bu konuda aday olup sonra belediye başkanı olduğumda onu gerçekleştireceğim. Yine söz veriyorum. Örneğin karşıda Yassıcaada'mız var. İşte orada teknelerle bir şekilde deniz turizminin de işte halkımızın orada fayda sağlayacağı bir orada ulaşım olarak da kullanılacağı ama turizme yönelik olan çalışmaların mutlaka yapılması gerektiğini de düşünüyorum. Yetmedi. Mesela dünyada revaçta olan aslında balık avı turizmi var. Güzelbahçe bu konuda çok ideal. Burada da ilk defa söylüyorum aslında. Balık avı turizmiyle orada hem balıkçılarımıza orada belirli zamanlarda balığa çıkan hem balıkçı esnafımıza katkı sağlamak adına hem de orada Güzelbahçe'nin katma değerini yükseltecek şekilde bir turizm amaçlı da o balık avcılığını bir şekilde hayata geçirmemiz de gerekiyor. Çünkü onu yaptığınız zaman hem oradaki esnafımız fayda sağlayacak. Göreceksiniz de bu turizm, yani doğa turizmini de arttırdığımızda, deniz turizmini, balık turizmini de arttırdığımızda yeni otel ihtiyaçları olacak, yeni iş imkanları doğacak. Yani bu konudaki vizyonumun yeterli olduğunu düşünüyorum ama her şeyden önce en çok güvendiğim benim Güzelbahçe'nin o demografik yapısında gerçekten öyle üst düzey bana gönüllü danışmanlık yapacak insanlar var ki ben o insanlara sadece bakın şimdiden elimi uzattım ve o eli tutuldu.
Ve o öyle değerli insanlar var, kimisi üniversitelerde akademisyen, kimi Avrupa Birliği projelerini takip ediyor.
Ne güzel.
Yani mesela benim Yarımada Güç Birliği Derneği diye işte sizin bahsettiğiniz emekli albaylarımızın oluşturduğu 124 kişilik, bakın albay, emekli albay grubu öyle üst düzey bir insanlar ki arada arıyorlar beni ve önerilerde getiriyorlar. Uğur Başkan bak şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diye. İşte ben işte onların benim gönüllü danışmanlık olarak çok rahat bir şekilde onlarla çalışacağım insanlar.
Vallahi çok doğru söylüyorsunuz çünkü ben de yani sık bir araya geldiğim insanlar diyorlar ki yani Güzelbahçe'de işte Maltepe Askeri Üniversite oldu, şimdi fakülte mi ne oldu, öyle bir yer var.
Evet.
9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin olduğu alanlar yakın. Bir de artık gençlerde otantik şeylere düşkünlük var. Ama burada Güzelbahçe Belediyesi'nin bu hepsini karşılayacak bir anlayışa ihtiyacı var diyorlar. Siz bunları cevapladınız aslında. Bunlar size gelmiş yani, belli belli.
Yani çok net geldi.
Peki sizin anlattığı, örneğin ben de size bir şey sorsam, köye çıkmadan Güzelbahçe'nin kıyısında yani biraz dağınıklık, o mekanların görüntüleri, artı o cadde, eskiden Çeşme'ye falan gidenler Güzelbahçe'de mutlaka durur. İşte alışverişlerini yaparlardı, etlerini metlerini falan alırlardı. Şimdi duracak imkan yok ama yani orada hayalinizde var mı? Yani o Atatürk heykelinin durduğu yer bir gerçek düzenleme istiyor. Çünkü birdenbire daralan bir yapısı var.